Bugün oldukça verimli bir gün geçirdim. Bu üzerimde gördüğünüz kaftanla, içimdeki pembe bikiniyle ve şu ayağımdaki topuklu terliklerle bir prova videosu çektim. Yalnız bugünkü konum o değil, size bir duyurum var. Daha doğrusu imparator üyelerime ve Patreon üyelerime bir duyurum var. Bundan sonra zaman zaman yayınlarımda bir konuğum olacak. Aslında bu konuğu Patreon üyelerim gördü. Yalnız henüz beyefendinin ismi yok. Gelsin mi, görmek ister misiniz? İşte kendisi. Burada. Ve dedim ki bundan sonraki ilk imparator yayınında bu beyefendiye bir isim verelim. Cumartesi günü herkese canlı yayın yaptıktan sonra imparatorlara da canlı yayın yapıyorum ve süper teşekkürlerle bir isim belirleyelim dedim bu adama. Şu an isimsiz. Tabii ben nasıl davranacağımı da tam bilemiyorum. Daha doğrusu kararsızım. Çünkü ruh halim de dalgalanabiliyor. Bazen sert davranabilirim. Bazen yumuşak davranabilirim. Bilmiyorum, sert davranırsam ne kadar sert davranırım. Ona göre bir isim belirlememiz gerekiyor. İmparator üyelerinin isim tekliflerini bekliyorum canlı yayında. Görüşmek üzere.